İsmim Saime Kurt, 4A sınıf öğretmeniyim. Akşemsettin İlkokulu'nda 11 yıl görev yapmaktayım. Evet.
Evet hocam, eğitim verdik bir ay boyunca.
Evet.
Eğitimi bir ay boyunca ben verdim. Ve sonunda öğrencilerimizdeki değişiklikler hakkında bizi bilgilendirebilir misiniz?
Evet. Evet. Tabii. Kursa katılan 5 öğrencim içinde metin konularında olsun, okumada olsun hızlanma gördüm. Özellikle isim vereyim mi?
Tabii de isimleri alalım. Hatta sırayla şöyle alalım baştan. Gel oğlum sen. Evet. Hı hı.
Mercan Korkmaz ortalama 60 kelime okuyordu.
Hı hı.
Şu anda 3 kelime, kaç?
Üçerli bloklar halinde okuyor.
6 kat.
6 kat arttırdı.
6 kat, evet, 448 kelime kadar çıktı.
448 kelimeye kadar çıktı.
Metinlerde soruları anlayamıyordu. İyi cevaplar veremiyordu ama şu anda anlama konusunda da çok iyi. Anlama ve soruları cevaplama metinlerde kendisi.
Evet. Teşekkürler. O zaman Yiğit Bilal'i alalım.
Evet. Ben çok heyecanlandım. Aslında böyle heyecanlanıyorum.
<laughs> Yiğit Bilal ne durumda?
Bilal de bana yeni katılan öğrencilerimden bu sene. Kendisi iyi okuyordu. Daha da hızlandırdı. Özellikle metin konusunda çok iyi, soruları çok iyi cevaplıyor.
Evet.
Türkçe dersinde başarısızdı ama bu kurstan sonra çok daha başarılı oldu.
Hı hı. Evet.
Sınavlarda da bunu gördüm.
Çok sağ ol.
Evet.
Serpil alalım. Serpil alalım.
Serpil, yani gerçekten öyle.
Aynen.
Kötüydü Türkçesi.
Paragraflar konusunda peki ne?
Paragraflarda evet hepsinde kötüydü ama şimdi çok iyi.
Evet. Harika. Harika.
Hı-hı. Annesine de söyledim.
Serpil'den en çok bahsetmiştiniz hocam.
Serpil Yıldız ortalamadan daha düşük öğrencilerimden.
Hı hı.
Ama bu kurstan sonra gerçekten çok faydasını gördüm. Veliyle de iletişime geçtim. Ve şu anda anlama konusu olsun, metinlerde olsun, hızlı okumada olsun çok başarılı. Daha da başarılı olacağına inanıyorum.
Teşekkürler Serpil'cim. Çok sağ ol. Evet. Gel bakalım kızım.
Paragraflarda.
Heh. Evet.
Ecem Kumralgil metinlerde anlamada zorluk çekiyordu. Paragraflarda soruları anlamada zorluk çekiyordu. Ama okuması hızlanınca hem anlama hem de okumasında çok büyük farklar gördüm bu kurstan sonra. Çok memnunum.
Teşekkürler hocam. Evet, teşekkür ediyoruz hocama.